Hoş geldin.
Quaresma ceza alanı içinde. Quaresma vurdu ve gol! Mükemmel bir gol attı. Ricardo Quaresma.
Bana benziyor lan bu.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne kokluyorsunuz lan? Şşş. Oo. Grill'in kafa gitmiş.
Vermem.
Başkanım geldim. Başkanım nerede vuruyorlar başkan? Nerede vuruyorlar? Kimse vurmuyor ki oğlum, kutlama zamanı.
Ben ömrüm.
Atlası çay, bir seyyah sırtında kas katı gör. Girmişiz ormana baltamız kör. Kalmışız öylece kalmamış yer. Gel. Olduysa korkma.
Kıskanç biri değilim aslında. Ama sevdiğime canım diyenin can damarını keserim. Şimdi git eceline başka çeşmede susa. Tamam mı canım?
Baba bizim için. Baba. Baba.
Bana ne bana ne bana ne bana ne amına koy. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne amına koyayım.
Ben vermem. Ben vermem.
Ay aşko kedi do.
Stren, stren, stren. Efendim abi?
Gittiler mi Erdi'yi? Tüh ya.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Marsilya pitonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Böyle lavuk.
Normal
<laughs>
Bekleyenlerden özür dilerim. Kendime geleceğim. Bundan sonra bu ivme başladı.
Eğer görmek istersen son kez bak semaya. Aşk zaten gönüldedir, gerek yok ricaya. Nasıl bir rahatlıktır insanlarda sevgi. Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya.
Gördün değil mi halimizi? Güzel siz beni dinliyorsunuz.
Oğlum ne anlatıyorsun? Mikrofonunu kapat. Gelmeyeyim oraya, kulağından atarım.
Geldin bana cipsiyle çikolata.
Boğuluyordum ama.
Krokileri nereden biliyorsun?
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Geliyorum dostum.
Abdülhey müzik aç.
<clears throat>
Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçinde bu kadar.
Pardon.
Eski de
Ben Rizeliyim, çok anlamıyorum. Ne dedi bu? Babamla alakalı sevdiğini falan söyledi herhalde, öyle mi?
İsmail, para bulursun, genç karı bulursun ama benim gibi enayiyi çok zor bulursun.
Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Oğlum nasıl Anya ile Emir ekler kanka? Oğlum ne alaka amına koyayım? Anya Andaç'ın değil mi? Yasak aşk mı yoksa? Atlar karıştı ne demek lan? Amına koyayım, Ziyagil yalısına döndü sunucu. Nasıl yani? Yayınlara mı başladı? Ha.
Gibi ablalar dedi, ablaları sana kurban olsun olsun.
Bakın arkadaşlar, böyle heves ediyorsunuz falan. Yayıncılar iyi kazanıyor zannediyorsunuz. <clears throat> Yayın açmaya falan başlıyorsunuz. Haklısınız. İyi kazanıyor.
Yazlara Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina.
Oh be.
Yeter kanka, iffet geldi ya. Umarım var ya gökten ester yağar başımıza da kurtuluruz kanka ya. Bu ne kanka ya? Bıktık amına koyayım ya. Bu iyi, bu iyi, bundan.
Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay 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 kay.
Kay kay. Aspex'im yapıyorsun yine, yapıyorsun yine ya. Abi ne olur şurayı bitireyim de YouTube link de bitsin. Kaç oldu saat ya?
Siz kimsiniz Kılıç?
Ne yapıyor bu?
Yakışanı yaptınız mı?